Garten of Banban Chapter üçte kimsenin fark etmediği ama oyunun hikayesi için çok önemli olan gizli bir sesi inceleyeceğiz bugün. Bu ses oyunu oynayan herkesin karşısına çıkabilecek bir ses değil. Bunun için son bölümde karşılaştığımız anaokulu yöneticilerinin gizli tuttuğu, gizli kapılar ardında sakladığı deneyler sonucu ortaya çıkan çift başlı kaplumbağa ve bukalemun karışımı olan maskot Chamataki ve Tamataki'ye hiç ölmeden onu yok etmemiz gerekiyor. Peki bu ses ne? Neden hikaye için önemli? Bu ses bana göre Garten of Banban Chapter dörtte olacakların mesajını bize veriyor. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban Chapter üçte öyle herkesin kolay kolay duyamayacağı gizli bir sesi dinleyeceğiz. Bunu önceki videolarda söylemiştim fakat bu sesi herkes kolay kolay duyamıyor. Bunun için oyunu kaçıncıya bitiriyorum bilmiyorum. Fakat bu sesi duyabilmek için iki kere daha bitireceğiz bugün. Öncelikli olarak şuradan kaskımı alıyorum. Tabii ki bu neye göre duyuluyor, neye göre duyulmuyor bilmiyorum ama bu sesi bugün sizlerle dinleyeceğiz. Bir de şu odaya girişi hala çözemedim çünkü burada da bir gizli ses kaydı var. Onu da dinleyeceğiz. Şimdi öncelikli olarak artık burayı ezberledim. Yani o kadar ezberledim ki. Mesela bu şöyle beş. Bunu hızlı hızlı bitirmem gerekiyor. üç. Burası dört. Şu şekilde dört. Çünkü direkt çift başlı kaplumbağa bukalemun karışımı yaratığa gitmem gerekiyor. Ses orada. Bunu da yapıyorum. Bu da dört. Tamam. Şimdi bu kapımız açıldı. Şimdi bu kapıya gidiyorum ama öncelikli olarak o sesi duymamak için, yani muhtemelen benim o sesi duyabilmem için çözdüğüm olaylardan birisi oradaki yaratığa hiç ölmeden onu öldürmek. Eğer hiç ölmezseniz muhtemelen o sesi duyuyorsunuz. Şimdi test edeceğiz. Hem onu da görmüş olacağız. Şöyle hızlıca gidiyorum. Ve bu şekilde öncelikli olarak direkt o yaratığın beni öldürmesine izin veriyorum. Aslında bu ses kaydı çok önemli değil gibi görünse de hikayeye çok fazlasıyla yön veren bir durum. Şimdi direkt karşımıza gelsin. Buradan çıkacak. Evet. Şu an bakın hayatta ve sinirli bir şekilde geldiğinin sesini duyduk değil mi? Önce beni bir öldürmesine izin vermem gerekiyor. Beni bir öldürmeli önce. Evet, bekliyoruz şu an. E, gördüğünüz gibi evet, güzelce bir şekilde öldürdü. Diliyle bizi ezdi. Şimdi oyunu bitirip geri geliyorum. Yaratığı öldürmem gerekiyor. Evet, şu an artık son roketi de diline yerleştirdim ve gördüğünüz üzere bakın. Şu an aşağıya düşecek ve çıkardığı seslere dikkatlice bakın. Ve aşağı düşerkenki sesine dikkatlice bakın. Şu an ben gidiyorum. Direkt buradaki kukuletaları alacağım ve geri döneceğim. Bunu aldıktan geri döndükten sonra o koridorda giderken sesi dinleyin. Şu an muhtemelen bir ses duymayacaksınız. Çünkü ben bir kere öldüm. Çünkü o sesi muhtemelen hiç ölmeden gidersek duyuyoruz. Onu birkaç kere denedim. Bakın şu an gidiyorum.
Şu an gidiyorum. Gördüğünüz üzere bakın hiçbir ses gelmiyor arkamdan. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde geri dönüyorum. Herhangi bir ses yok. Yine gidiyorum. Aşağıya bakıyorum. Bu kalemun ve kaplumbağa karışımı olan ve yeni denedikleri bir deney olduğu söylenilen, muhtemelen Chapter dörtte yine göreceğimiz, hani biz öldü zannediyoruz ya, işte buradaki gizli ses kaydı da aslında ses kaydı da değil ama burada hiç ölmeden, şimdi birazdan gireceğim, hiç ölmeden bu yaratığa geri döndüğümdeki sesi bir dinleyin. Onun üzerinden teorilerimizi konuşmaya devam edelim. Tabii ben bunun için oyunu tekrar baştan bitirmem gerekiyor. Oyunun ana menüsüne gelip oyunu yükle dediğim zaman beni Chamataki ve Tamataki ile tekrardan karşılaştırmıyor. O yüzden oyunu tekrar bitirmem gerekiyor. Bakın buraya oyunu yükle dedim ve ben onu öldürdüğüm için o artık orada görünmüyor. Sadece gördüğünüz üzere kuletalar orada. Kuletaları alıp mister Kebap ona takıp oradaki artık şeytani Banban'dan kaçış bölümüne geçiyorum. Gördüğünüz üzere onunla karşılaşabilmek için oyunu tekrardan bitirmem gerekiyor. Bu sebeple sizden bu video için üç bin like bekliyorum. Bu videoya üç bin like geldiği an cumartesi günü sizlerle Garten of Banban Chapter dört teori videosunu paylaşacağım. Kısa tanıtımını inceleyeceğiz. Daha sonra ise pazar günü Poppy Playtime ile alakalı bir video paylaşılmıştı. Onunla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, oyunu tekrar baştan oynadım ve bu bölgeye geldim. Şimdi sizlerle beraber tekrardan Chamataki ve Tamataki ile karşılaşacağım. Burası da üç oluyor. Yani hiç ölmemem gerekiyor. Çünkü ben o sesi hiç ölmediğim zaman duydum. Belki öyle bir kural da yoktur ama ölme, ölmemeye deneyeceğim en azından. Şu an yavaş yavaş Chamataki ve Tamataki'nin üzerine doğru gidiyorum. Hiç ölmemeye çalışacağım. Elimden geleni yapacağım ölmemek için. Neresi yandı? Evet, çok güzel. Tam burası ama geliyor. Geliyor. Hayır abi, olmaz. Ölmemeliydim. Çok kötü oldu o. Bir deneyeceğim. Yine şansımı deneyeceğim. Belki o sesi duyabilirim diye deneyeceğim. Şu an Chamataki ve Tamataki bu şekilde ölmüş oldu ve ben hızlıca buradan oradaki kuletaları alacağım. Hızlıca bir gelsin yukarıdan. Tamamdır. Umarım o sesi yakalarım. Çünkü bir kere öldük. Yani neye göre gelip neye göre gelmediğini de bilmiyorum. Yurt dışındaki videoları izlediğimde birkaç kere yakalayanı gördüm. O sesin aynısını birkaç kere duyanı gördüm ama umuyorum şu an biz de o sesi yakalarız ve şu an buradan yine gelmedi. Evet. Evet, şu an üçüncü kez buraya geldim ve şimdi ölmeden buraya geçmeye çalışacağım. Yani kaydını aldım ama bu kez de ölürsem size o kaydı dinlettireceğim, izlettireceğim hatta. Şöyle tekrardan bir hızlıca buraya geçeyim. Ama bu sefer geçebileceğimi düşünüyorum. Yani ölmezsem sıkıntı yok. Şöyle hızlıca tekrardan. Bu sefer her zamankinden daha dikkatli oynamam gerekiyor. Özellikle Tamataki'nin tükürüklerini Yani onlardan çok korkuyorum. Mesela bu bölgeye kaçmak daha mantıklı ama şu bölgede bazen sıkıntı olabiliyor. Evet, şu an geliyor. Evet, bu sefer artık işi şansa bırakmayacağım. Çok garanti ve çok sakin oynayacağım. Hiç önemli değil. Bekleyeceğim. Nerenin yanması gerektiğini de bilmiyorum. Drone'umuz da burada zaten. Yani şu bölgelere yakın durmam gerekiyor. Tamam ama en riskli yer yandı şu an. O biraz sıkıntı oldu ama biraz gelmesi lazım. Evet, şu an bekliyorum. Tamam. Hiç önemli değil. Şu drone bir sıkıntı yaratmazsa, drone bazen çok sıkıntı yaratıyor. Ama ta ki tükürmeden hemen şuraya gelmem gerekiyor. Evet, geliyor. Tamam. Birinciyi hemen hemen atlattık diyebiliriz. Ama ta ki tükürmeden hemen hızlıca buraya kaçmam gerekiyor. Tamam. Sıkıntı yok. Evet, bu sefer yerleştirdim. Güzel. Birinciyi yerleştirdik. Kaldı iki tane. Yine geliyor. Şöyle kaçtım kenara. Umarım burası yanar. Çünkü of, düşüyorduk. Neresi yandı? Evet, tam yanım yandı. Bazen o kadar tutukluk yapıyor ki gitmeme izin vermiyor. O yüzden oldukça riskli. Şurayı drone, umarım beni satmazsın. Tamam, geliyor. Güzel. Düşürdü mü? Düşürdü. Çok güzel. Hızlıca onu alacağım. Kaldı bir. Bu sefer riske hiç girmeyeceğim. Tekrar gel. Çünkü bir kere daha baştan bitirmek istemiyorum. Tamam, ikinciyi de yerleştirdim. Umarım yine burası yanar. Şöyle yakın duracağım tahtaya. Tamam, geliyor. Güzel. Ama bu sefer sanki burası yanacak gibi hissediyorum. Evet. Evet, tam burası yandı. Geliyor mu? Galiba geliyor, hissettim. Tamam. Ekran da sallanınca oldukça sıkıntı oluyor ama evet, bu sefer Tamataki'nin mecburen tükürüğüne maruz kalacağım. Kaçmam gerekiyor. Oldukça riskli. Evet, güzel. Şimdi düştü mü? Çok güzel. Orası da düştü. Şimdi buradan Chamataki'den bir atak bekliyorum. Chamataki atağını yaptı. Yine yavaşladı. Gördünüz mü bilmiyorum ama oldukça yavaşlıyor. Evet, son. Tamataki'nin, umarım isimlerini de karıştırmıyorumdur da, Tamataki'nin tükürüğünü alacağız. Tamataki de bakar mısınız arkadaş? Şöyle hızlıca gidiyorum. Evet. Bu sefer Tamataki'nin bana saldırmasını bekleyeceğim.
Geliyor. Bu kez hiç ölmedim. Evet, muhtemelen evet bu işi burada bitirdik. Gördüğünüz üzere şu an aşağıya düştü. Tamam. Evet. Şu an yapmam gereken tek şey, hayır hayır aman aşağı düşüyordum. Ya ekranın sallanması çok kötü. Umarım duyacağız. Çünkü kayıt aldığımda hiç ölmeden buradan gittiğimde o ses gelmişti. Yani teoriler açısından çok önemli bir ses. Neden bu kadar uğraştığımı duyarsak eğer şu an anlatacağım size. Evet, hiç riske girmeden ve muhtemelen şu an duyacağız bu sesi. Bakın şu an gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi sesimizi duyduk. Ne bu ses? Yani baktığınız üzere aşağıya düştü. Yani burada öldü diye düşündüğümüzde çıkarttığı, aşağı düşerken çıkarttığı sesi şu an yine çıkarttı. Peki bu ne anlama geliyor? Bu aslında şu anlama geliyor. Poppy Playtime Chapter ikide Bunzo Bunny ile oynadığımız bir yer vardı. Musical Memory. Bu Musical Memory bölümünde Bunzo Bunny bizi öldürememişti. Biz doğal olarak depoya doğru gittiğimizde arkadan çığlık sesleri gelmişti. Burada Mommy Longlegs Bunzo Bunny'nin cezasını kesmişti. Neden? Çünkü Bunzo Bunny bizi öldüremedi. İşte bu teoride aynı oraya çıkıyor gibi. Yani burada aslında iki önemli teori var ki bana göre ikincisi daha önemli. Birincisi, buradan aşağıya düştüğünde burada ne oldu da o ses çıktı? Yani Chamataki ve Tamataki bizi öldüremediği için aşağı tarafta cezalandırıldı. Onu aşağıda kim cezalandırmış olabilir? İşte onun cevabı da sanki buradaki notta belli gibi. Şuraya baktığımız zaman burada Zolpius, Jester, muhtemelen Jester olduğunu düşündüğümüz ve hemen yan tarafta da Chamataki ve Tamataki'yi görüyoruz. Yani burada birisi bunu cezalandırdı bizi öldüremediği için. Hatta bize hiç zarar veremediği için muhtemelen ya aşağıda cezalandırıldı ya da ikinci teori olarak şöyle bir durum var. Chamataki ve Tamataki'yi biz öldürdük diye buradan arkamız dönüp gidiyorduk ya. İşte aslında oyun burada gizli olarak herkesin duyamayacağı o sesi bize verdi. Yani dediler ki Chamataki ve Tamataki aslında ölmedi. Yeni bölümde oyuna gelecek ki zaten Şerif Toadster'ın da yeni bölümde oyun... Bak! Aa bak, bunu ilk defa duyuyorum şu an. İnanılmaz. Bakın yeniden duyduk. Bu gerçekten benim de başıma ilk defa geldi. Yani demek oluyor ki burada gerçekten çok ilginç. Buraya bir daha mı gidip gelsem? Buraya bir daha gidip gelsem o notu da aldıktan sonra oldu. Yani önce kukuletaları aldım. Geldim, sesi duydum. Daha sonra notu aldım, yine duydum. Abi bir dakika, bir anda buradan çıkıyor zannettim. Gerçekten çok ama çok gizemli bir durum. Yani normal şartlarda az önce de gördüğünüz üzere hiçbir şey yapmadan bir kere öldürdü bizi. Yani en azından bir kere öldürdüğü için ses duymadık ama yine duyar mıyız? Çok zannetmiyorum duyacağımızı.
Abi çok ilginç. Bak az önce bak şu an tekrar tekrar gidip gelsek yani o zaman burada ne oluyor? Biz buraya gidiyoruz ama sanki onlara nispet yapar gibi, hani bizi öldüremediniz ki der gibi. Bak şu an yine gideceğim. Bak bu sefer duymadım. Bu sefer duymadım ama oraya gittiğim zaman, şuraya gittiğimde yani bu aşağıdan birisi bizi görüyor gibi. Yani Chamataki ve Tamataki bizi öldüremedi. Yani muhtemelen gelecek arkadaşlar. Bu Chamataki ve Tamataki oldukça tehlikeli olarak gelecek eminim yani. Hatta şöyle bir şey var biliyorsunuz ki sonda şey, bir dakika oradan. Ya buralarda bir şeyler var. Buraları aydınlatmak gerekiyor. Hatta drone'un birisini gönderebiliyor muyuz bilmiyorum ama şöyle drone'u gönderebilirsek aşağıya doğru. Bir git sen drone oraya doğru. Ne var orada? Orada hiçbir şey yok. Tamam. Ama yine bağıracak muhtemelen. Bakın gidiyorum. Bak şu an yine muhtemelen bağıracak. Abi sanki tırmanıyor gibi sesi duyuyor musunuz? Sanki yukarı doğru tırmanıyor gibi bir ses var. Yani bu normal şartlarda az önce duymadık bunu. Gördünüz, siz de gördünüz. Şu an hiç öldürmeden, yani hiç ölmeden kaçtığımız için o sesi direkt duyuyoruz. Burada ilgimi çeken başka bir şey var. Bakın tam oyunla alakalı burada bir ses eşittir işte şu buton, tamam roket falan diyor ama yani acaba buradan farklı bir şey yapabilir miyiz? Sonuç olarak bildiğiniz üzere orada gizli bir oda var ve o gizli odanın, nerede drone'umuz? O gizli odanın bir şekilde girişi olmalı. Şuna bir daha basabilir miyiz? Drone'cum sen bir gel. Sen şöyle gel. Tamam sen şuna bir daha bir bas. Gerçi bu işlemeyecek muhtemelen de. Ben tekrar oraya bir gideceğim. Ya çünkü herkesin alabildiği bir ses değil. Yani birçok videoyu izleyebilirsiniz. Yurt dışında birçok videoya bakabilirsiniz. Şöyle tamam, burada yine bir şey olmadı. Herhangi bir ışık yandı mı? Hayır, yine yanmadı. Bakın yine aynı sesi alacağım. Ve çok ilginç ki birazdan yine öleceğim. Bakın şimdi. Bu sefer sesi gelmedi. Evet, bu sefer ses almadık. İlginç. Arkamı döndüğüm için almadım muhtemelen sesi. Şu an mesela bakın buraya geldim. Az önce arkamı, arkamı döndüğüm için herhangi bir ses almadım ama şu an arkamı dönmeden gidince muhtemelen yine alacağım diye düşünüyorum. Mesela bakın gidiyorum şu an. Arkamı dönmeyeceğim. Hayır. Şu an artık sesler kesildi. Yani artık sesleri alamıyoruz. Gerçekten çok ama çok ilginç bir durumdu bu arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz ki son bölümde burada Opila kuşlarıyla kaçtığımız, Opila ve Tarto kuşlarıyla kaçtığımız yerde son bölümde bir tahta vardı. Tahta da Chapter dördün mesajını vermişti. Krallığı bul, Şerif'i bul, Jester'ın seni bulmasına izin verme. Şerif'i bul dediğine göre Şerif Toadster kötü birisi değil gibi görünüyor. Yani ondan yardım alacağız muhtemelen. İşte bununla alakalı fikirlerimin olduğu video cumartesi günü gelecek. Biliyorsunuz ki Chapter dördün kısa bir tanıtımı yapıldı. Bununla alakalı fikirlerimi, teorilerimi cumartesi günü paylaşacağım. Aynı zamanda hafta içinde bir de Poppy Playtime ile alakalı video paylaşıldı. Orada da çok önemli bir iki bilgi var. Onunla alakalı düşüncelerimi de pazar gününe yetiştirmeye çalışıyorum. Sizler de destek amaçlı videoya like atıp kanala ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Her yeni videodan anlık olarak haberdar olmak için de bildirim tuşunu açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.